Operatör Doktor Harun Şimşek'le meme kanserinin olmazsa olmaz cerrahilerinden birini konuşacağız. Ee, ki rekonstrüksiyon cerrahları bir bayanın e, özellikle memesini kaybettikten sonra olabilir, eş zamanlı olabilir veya meme koruyucu cerrahi olsa bile bazen Harun Hocam e, öyle şeyler yapıyorsunuz ki hani hasta şunu söylüyor. Hocam biz meme kanseri olmadan önce olan göğsümüzden çok daha e, memnuniyet verici bir göğüse sahip olduk diyorlar. Ki plastik cerrahinin bu işin içine girmesiyle hepimiz çok daha rahatladık. Çünkü mutlu bayanlar var artık karşımızda. Sizinle e, bunları konuşalım istiyoruz. Evet, meme rekonstrüksiyonu nedir?
E, meme rekonstrüksiyonu e, kanser nedeniyle ya da başka bir nedenle tamamı ya da bir kısmını, memenin bir kısmının kaybedilmesinden sonra e, yeniden meme oluşturulmasına yönelik yapılan işlemleri tanımlayan e, cerrahi işlemlerdir, yöntemlerdir.
Hocam ne zaman yapılır? Ne zaman tercih edelim?
E, meme rekonstrüksiyonu hastanın e, genel durumu, e, kanserin evresi, memenin yapısı ve hastanın e, vücut yapısına göre e, mastektomi ile eş zamanlı ya da mastektomi sonrası, e, tedavi sonrası geç dönemde yapılabilmektedir.
Aslında şöyle de diyebilir miyiz? Memeye cerrahi ne olursa olsun herhalde plastik cerrahinin işin içinde olması çok daha farklı kılıyor diyebilir miyiz?
İşin içinde. Tabii. Tabii, e, kadınlar için çok önemli bir organ olan memenin kaybı hem fiziksel olarak hem e, psikolojik olarak e, kadınları çok kötü etkileyebiliyor. Bu sonrasında alacağı tedavi döneminde de hastaları moralmen e, kötü yönde etkileyebiliyor. E, bu süreçte e, eş zamanlı, özellikle eş zamanlı yaptığımız meme rekonstrüksiyonları hastanın e, sonrasında alacağı tedavi döneminde de moralmen çok yüksek e, düzeyde olmasını sağlıyor.
Yöntemler neler hocam? Ne gibi yöntemler kullanıyorsunuz?
Ee, bu süreçte e, hastanın kendi dokularını kullanabiliyoruz e, veya bu ameliyatlar için özel üretilen e, silikon protezleri kullanabiliyoruz. E, büyük memeli, yani iri e, memeli hastalarımızda memenin kendi dokusunu da e, kullanabiliyoruz. Yani küçültme yöntemleri ya da memenin içindeki dokuları e, kitlenin alındığı bölgeye taşıyarak e, memenin kendi dokusunu aynı meme içinde de hareket ederek e, hastanın kendi meme dokusunu da kullanabiliyoruz.
Yani aynı meme, aynı meme içinde sanırım hareket ederek. Çok sık sorulan sorulardan birisi silikon protezler kanser yapar mı? Biz olmalı mıyız?
Hı hı. Ee, uzun süredir meme rekonstrüksiyonunda silikon protezler kullanılıyor. Ee, daha sonraki hastaların tedavi sürecinde herhangi bir sorun çıkartmıyor.
E, takibinde de e, radyoloji ekibinin e, buna yönelik kendini geliştirmesi ve inceleme yöntemlerinin gelişmesinden dolayı e, artık e, silikon protezlerin kullanılmasının bir sakıncası olmadığını görüyoruz.
Bir sakıncası olmadığını düşünüyorsunuz. Tabii ki işin doğası gereği düşük de olsa yeniden meme kanseriyle karşılaşmak her zaman bir risktir ama bu yönetilebilir bir risktir sanırım.
Her zaman risktir. Evet.
Peki yöntem belirleyen faktörler nelerdir? Hangi durumlarda?
E, yöntem belirleyen faktörler daha önce de bahsettiğim gibi e, hastanın memesinin büyüklüğü ve şekli, e, özellikle hastalığın evresi, meme cildinin tutulup tutulmaması, sonrasında alacağı e, tedavi, ışın tedavisi alıp almayacağına göre belirlenmektedir.
Aslında meme koruyucu cerrahi uygun değilse hasta o andan itibaren tamamen e, sizinle, sizinle birlikte bu işin yönetilmesi doğrudur.
Rekonstrüktif cerrahi uygun olmuş oluyor. Evet.
Peki bir şey daha sorayım. E, şu an cerrahi ekiple çok iyi entegre çalışıyorsunuz.
Evet.
Oysa birazcık geriye gittiğimizde hani meme kanseri deyince sadece genel cerrah akla gelirdi.
Evet.
Oysa şimdi neredeyse onun üzerinde hekimin ortaklaşa çözdüğü bir sorun gibi görünüyor. Sizin cerrahi ekiple birlikteliğiniz nasıl şu an?
Kesinlikle. E, cerrahi ekibimizle beraber çok e, iyi bir şekilde çalışıyoruz. E, öncelikle hastalarımız cerrahi bir ekip tarafından değerlendiriliyor. E, meme rekonstrüksiyonuna uygunluğuna beraber değerlendirip karar veriyoruz. Bunun için de sadece cerrahi ekip e, değil, onkoloji ekibimiz de e, dahil oluyor tabii ki.
Evet, işte buna multidisipliner ekip yaklaşımı diyoruz.
Evet.
Mastektomi e, tabii ki bazı durumlarda gerekli ama e, lüzumsuz yere de yapılmamalı.
Evet. Tabii.
Yapılmışsa, yani bir mastektomi olan bir bayana önereceğiniz şeyler var mı? Yaşam boyunca böyle mi kalmalı? Yoksa onu mutlu edecek, yapılabilecek şeyler var mı?
Hayır. Tabii ki geç dönemde de meme rekonstrüksiyonu uygulayabiliyoruz. Ancak eş zamanlı meme rekonstrüksiyonu uygulamanın en büyük püf noktası hastanın cildini koruyabilmek. Yani memenin cildinin korunması aslında meme rekonstrüksiyonunun en önemli noktalarından bir tanesi. Çünkü vücudun neresinden doku taşırsak taşıyalım ya da göğüs duvarını genişleterek meme yapalım, meme cildine eş değer bir doku sağlayamıyoruz. Ancak geç dönemde de hastalarımızı memnun edecek kadar güzel, simetrik memeler yapabiliyoruz.
Yani eğer kendi dokusu uygunsa kendi dokusunu kaydırabiliyorsunuz veya değilse de
Veya o yani daha önce memesinin alındığı yerde oluşan e, göğüs duvarının altına e, silikon balon olarak tanımlanan doku genişleticileri yerleştiriyoruz.
şimdi anlatacaksınız sanırım.
Evet, evet.
Bakalım şöyle. Bir de tabii meme cildi başı koruyucu dedik. Hani e, ve meme e, cildi koruyucu cerrahiler dedik.
Evet.
Bunlardan bize biraz bahseder misiniz?
E, meme cildi koruma, e, korunan cerrahilerde işimiz e, çok kolaylaşıyor.
Evet.
Diğer memesi alınan hastalarımıza göre cerrahi çıkarıyor.
Cerrah önce çıkarıyor değil mi? Genel cerrah koltuk altını değerlendiriyor. Meme içini boşaltıyor ve size teslim ediyor.
Memeyi çıkarıyor. Aynen, memenin cildi korunduğu zaman işimiz şöyle kolaylaşıyor.
Evet.
Altına eğer hasta sonrasında ışın tedavisi alacaksa ya doku genişletici yerleştiriyoruz. Bu süreç içerisinde dokunun e, gerginliğini kontrol edebilme amaçlı ya da hastamızın kendi dokularından e, öz doku, e, meme bölgesine dokuyu taşıyarak e, orada tekrar meme oluşturuyoruz.
Ki buna öz doku demiştiniz. Buradan karın bölgesinden taşıyorsunuz sanırım.
Evet, yani vücutta birçok yerden e, tanımlanmış, e, yani dokuların tanımlan, e, taşınabileceği bölgeler tanımlanmış olmasının yanında en çok karın bölgesinden ve sırt bölgesinden taşıyoruz.
Öz doku.
E, evet, ikincisi de bu hastamızın sırtından e, taşıdığımız şey.
Sanırım ikincisi de bu olsa gerek.
Eğer e, daha küçük e, veya orta büyüklükte e, memeli hastalarımız varsa bunları sırtından e, taşımayı tercih ediyoruz. Daha büyük, daha çok dokuya ihtiyacımız e, olan hastalarda ise karını daha çok tercih ediyoruz.
Genişleticiden bahsetmiştiniz.
Bahsettiğimiz doku aynen e, memesi alınmış, yani cildi korunmuş ya da cildi tamamen alınmış hastalarda ikisini de uygulayabiliyoruz. E, silikon balon şeklinde olan e, materyalimizi cildin altına yerleştiriyoruz. Hastanın ameliyatından sonra doku rahatladıktan sonra ve tedavi sürecine göre ayarlayarak bu balonu şişiriyoruz. E, bu gebelerde olduğu gibi, tabii ki aynen, yani gebelik döneminde olduğu gibi o doku genişleyerek karın bölgesinde olduğu gibi bir e, silikonu yerleştirecek bir e, alan yaratıyoruz.
Yani biraz cildi büyütüyorsunuz sanırım orada.
Daha sonra e, estetik ameliyatlarda da kullandığımız silikon protezleri bu yarattığımız, oluşturduğumuz alana yerleştirerek memeye şekil veriyoruz.
Müthiş.
E, burada da şundan bahsetmek istiyorum. E, memenin tamamının alınmadığı meme koruyucu cerrahilerde hastanın zaten kozmetik olarak bir e, sıkıntısı varsa, yani büyük göğüs veya sarkmış bir göğüse sahipse, e, hastalarımızın tümörün olduğu kısım çıkarıldıktan sonra estetik olarak uyguladığımız meme küçültme cerrahisini uygulayarak hem hastamızın e, estetik olarak kaygısını gidermiş oluyoruz hem de meme kanserini tedavi etmiş oluyoruz. Bu hastalar başta bahsettiğimiz gibi aslında e, ameliyat sonrası eski göğsümden çok daha memnuniyet verici e, göğüse kavuştum diyen hastalara en uygun hastalar olarak görülüyor.
Öyle cerrahiler görüyorum ki, öyle yaptığınız başarılı ameliyatlar görüyorum ki hastanın yüzünde güller açıyor.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Adeta böyle hani mutluluk onu farklı bir boyuta taşıyor. Aramızda olduğunuz için ve yaptığınız cerrahilerden çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Tüm bayanlara buradan mesajımız sanırım şu olmalı.
Çok sağ olun.
Meme kanseri tanısı konduğu andan itibaren mutlaka e, plastik ve rekonstrüktif cerrahiyle entegre çalışan bir ekiple cerrahisinin yönetilmesi çok daha mutluluk verici olacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.